Muttefakun aleyh. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan nakledilen bir rivayet. Buna göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş. Üç kişi vardır ki felâfetun lehum ecrani. Onlara iki ecir vardır. Üç kişi vardır ki onlara iki ecir vardır. Birincisi raculun min ehlil kitabi amene bi nebiyyihi ve amene bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ehli kitaptan bir adam ki kendi peygamberine iman etti ve Muhammed'e iman etti aleyhissalatü vesselam. Buna iki ecir vardır. İkincisi vel abdul memluku izâ edda hakkallahi ve hakka mevalihi. Bir adam ki köle, el abdul memluk mülk edinilmiş birisinin mülkünde olan köle, Allah Teala'nın hakkını eda ettiği zaman ve efendilerinin hakkını eda ettiği zaman iki ecir alıyor. Ve raculun ve bir adam ki kânet indehu emetun yeta'uha, bir cariyesi var. Kendisiyle ilişki kurabileceği bir cariyesi var. Feeddebeha fe ahsene te'dibeha, onu çok güzel tedip etmiş, terbiye etmiş, eğitmiş. Ve allemeha fe ahsene ta'limeha, ona çok güzel öğretmiş, öğretmenlik yapmış, dini ahkamı, Müslümanlığını öğretmiş ve bunu da güzel biçim, biçimde yapmış. Sonra onu azat etmiş. Arkasından da fetezevveceha, onunla evlenmiş. Felehu ecran. Onun içinde iki ecir vardır. Üç sınıf insan var. Bu üç sınıf insan için iki şer ecir var. Bu hadis-i şerifi ilk okuduğumuzda aklımıza bir şey geliyor. Muhtemelen sizin de aklınıza geldi bu. Biz Müslüman bir toplum içinde doğduk, büyüdük. Müslüman olarak doğduk ve inşallah Müslüman olarak öleceğiz. Bizim ecrimiz iki kat değil. Ama bir adam ehli kitapken kendi peygamberine iman etti. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davetinden, tebliğinden haberdar oldu. Ona da iman etti. O biraz torpilli oldu. İki kat ecir aldı. Niye acaba böyle? Hadis-i şerifin ifadesine biraz yakından baktığımız zaman meselenin böyle olmadığını görüyoruz. Burada birbirine bağlı, birbiriyle bir şekilde ilişkili iki farklı amelden bahsediliyor. Ve bu iki farklı amelin her birine birer ecir verileceğinden bahsediliyor. Yani bir adam, diyelim ki İsa Aleyhisselam ümmetinden bir adam, Hristiyan değil, İsa Aleyhisselam ümmetinden bir adam.
İsa Aleyhisselam'a iman etti. Bunun ecrini aldı. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davetinden, tebliğinden haberdar oldu. Bu ikinci bir ameldi. Bunun da sevabını aldı. Yani bu adamın bu iki farklı peygambere iman etmiş olmaktan dolayı iki kat ecre nail olduğunu söylemiyor ayette, hadis. İki kere ecir alır diyor. Biri İsa Aleyhisselam'a iman ettiği için, biri de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iman ettiği için. Diğerleri de böyle. Bir adam, bir köle Allah Teala'nın hakkını, yani mükellefiyetlerini, sorumluluklarını yerine getirdiği zaman, ibadetlerini yerine getirdiği zaman bunun sevabını alır. Sonra efendilerine karşı sorumluluklarını yerine getirdiği zaman bunun da sevabını alır. Dolayısıyla iki farklı amelden iki farklı sevap almış olur. Keza bir adam cariyesini eğitti, terbiye etti, bunun sevabını aldı. Arkasından onu azat ederek onunla evlendi. Bir de bunun sevabını aldı. İki sevap oldu. İkişer sevap oldu. Onun için yani burada bu sayılan üç sınıf insana bir torpil geçilmiş gibi bir durum söz konusu değil. Evet.
Burada iki sevaptan bahsediliyor da iki sevap denilirken yani ne kastolunuyor? Çünkü şimdi bir puan tabelası gibi bir şey geliyor gözümün önüne. Hani buna iki tane sevap yazıldı, toplam bu kadar eder şeklinde falan. Ama ne anlaşılması gerekiyor yani iki sevap?
Şimdi amellerin her birinin karşılığında bir ecir var mı? Var. Bu ecir bir birim olabileceği gibi yedi yüz birim de olabilir. Bu birim neye tekabül eder bilmiyoruz. Bunun vezinle, ölçü birimleriyle bir şeyi yok, alakası yok. Birim diyelim biz buna. Her bir amel için bir birim sevap alıyor. Allah Teala dilerse her bir amele on katı, yüz katı, yedi yüz katı sevap verebiliyor, ecir verebiliyor. İman da kalbin ameli olduğuna göre imanın da bir ecri var. Peki bu kaç birim bir ecir bilmiyoruz. Bundan bahsediliyor yani. Bazı ameller vardır ki bu amellere Allah Teala kat kat sevap verir, ecir verir. Bu da hadis-i şeriflerde, bazen bir kısım ayet-i kerimelerde ifade buyurulmuş. Mesela Kasas suresinin elli iki ve elli dördüncü ayet-i kerimelerinde bundan evvel kendilerine kitap vermiş olduğumuz kimseler ki onlar buna iman ederler ve onlara karşı tilavet edildiği zaman dediler ki buna biz iman ettik. Şüphe yok ki bu Rabbimizden gelen hak bir kitaptır. Şüphe yok ki biz bundan evvel Müslümanlar olmuştuk. İşte onlar ki sabırları sebebiyle mükafatları kendilerine iki defa verilecektir.
Ve onlar fenalığı güzellikle savarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden infakta bulunurlar. Bunun gibi bir kısım ameller var ki kendilerine farklı bir ecir, farklı bir e, sevap veriliyor karşılık olarak. İslam alimleri e, kendilerine böyle farklı ecir, farklı sevap verilen amelleri ve bu amelleri yapan insanların zikredildiği rivayetleri toplamışlar. İbn Hacer merhum bu konuda epey bir tahkikat yapmış Fethül Bari'de. Arkasından İmam Suyuti, her ikisine de Allah rahmet eylesin, bununla ilgili bir özel eser yazmış. Müstakil bir eser. Orada ecirleri iki defa veya kat kat verilecek kırk küsür kişi tespit etmiş. Böyle ayrı ayrı zikredilen kırk küsür kişi tespit edilmiş, etmiş. Bu rivayetle ilgili söylenmesi gereken bir şey daha var. Acaba bu rivayette kastedilen kişi hadisi anlamlandırmaya çalışırken ifade ettiğimiz gibi Yahudiler ve Hristiyanlar mıdır? Sonradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da iman ettiğinde iki kere ecir alıyorlar. Yoksa başka birileri mi kastediliyor? Yani ilk bakışta sanki Yahudiler ve Hristiyanlar kastediliyormuş gibi geliveriyor insanın aklına. Ve raculun min ehlil kitabi ifadesinden hareketle. Ehli kitaptan bir adam kendi peygamberine iman etti, sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etti. Ecrini iki kere alacak. Bir kendi peygamberine iman ettiği için, bir de Efendimiz'e iman ettiği için. Peki ama şu andaki ehli kitap, kendi peygamberine iman ettiğini söyleyen ehli kitap bu iş için bir ecir alıyor mu şu anda? Almıyor. Biz onlara kafir diyoruz. Hatta müşrik diyoruz. Allah Kur'an-ı Kerim'de onları şirk koşmuş olmakla itham ediyor. Hatta bu bunun muhakkak bir durum olduğunu, tahakkuk etmiş bir durum olduğunu anlıyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Bu, bu mücerret bir itham değil haşa. Dolayısıyla onlar bu halde bir şirk içinde bulunuyorken e, Müslüman olduklarında onların o haline de nasıl bir ecir verilecek? Bu bir müşkil gibi görünüyor. Tahkik edebildiğim kadarıyla bu işin içinden çıkabilmiş e, şarihler gerçekten çok azınlıkta. Allahu alem kaydıyla söyleyelim. Ehli kitap zümre içerisinde tabi oldukları peygamberin hak davetini, tebliğini muhafaza eden çok azınlık kitleler var. O, o kitlelere mensup insanlar kastediliyor.
Bu dönem bu seminerlerin birincisinde bulunanlar varsa hatırlayacaktır. Ehli kitap kitleler içerisinde Muvahhid Museviler, Müslüman Museviler, Muvahhid İseviler, Müslüman İseviler olduğunu söylemiştik. Dinler tarihiyle ilgili seminerlerimizde bu konuda çok detaylı bilgiler vermiştik. Allah-u Alem burada kastedilen bunlardır. Yani Yahudi kitle içerisinde adı Yahudi olarak geçen ama aslında Musa Aleyhisselam'ın şeriatını bozulmamış biçimiyle ve Tevrat'ı muhafaza eden, ona o şekilde tabi olan Esseniler var. İsa Aleyhisselam ümmeti içerisinde Hristiyanlık ortaya çıktıktan sonra bile o çizgiyi sürdüren Aryanistler var. Onların bugüne kadar sarkan uzantıları var. Havarilerden beri gelen bir çizgi bu. Dolayısıyla onlar içerisinde de böyle bir kitle var. Kastedilen Allahu Alem bunlardır. Yani Aryanistler ya da Esseniler. Bunlar Musa Aleyhisselam'a ve İsa Aleyhisselam'a olması gerektiği biçimde iman eden kitlelerdir. Bu kitleler Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebliğinden haberdar olduğunda, ona da iman ettiğinde iki kere sevap alacaklar. Ona iman etmeden ölürlerse kafir olarak mı ölecekler? Eğer tebliğden haberdar olmamışlarsa hayır. Ama bugünkü ehli kitap, bugünkü ehli kitaba baktığımız zaman bunlar her an şirk içindedir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi çocuklarını tanıdıkları gibi tanıyorlar. Buna rağmen iman etmiyorlar. Evet.
Hocam şimdi Musa Aleyhisselam'a gelen şeyi, şeriatı, İsa Aleyhisselam'a gelen şeriat neshetmiyor mu veya e, Musa'ya, Hazreti Musa'ya inananların Hazreti İsa'ya da inanması gerekmiyor mu iman etmiş olmaları için?
Şeriatın birbirini neshetmesiyle iman etmek e, lüzumu birbirinden farklı şeyler. Yani İslam alimleri İsa Aleyhisselam'ın getirdiği e, kitabın ve şeriatın, Musa Aleyhisselam'ın kitabını e, ve şeriatını neshedip etmediği konusunda ihtilaf etmişler. Kitap kitabı neshetmemiş kül olarak, bütün olarak.
Peki hayır, şunu demek istiyorum. Hazreti Musa'ya inananlar Hazreti İsa'ya da inanmak zorunda değil mi?
Elbette zorunda.
Yani inanmıyorlarsa hani öyle bir çelişki doğuyor.
İsa Aleyhisselam'a yetişmeden ölmüşse, evet.
Yani o zaman Peygamber Efendimiz zamanındaki Yahudilerin hiçbiri cennete giremeyecekler.
Belki o çizgiyi sürdüren ama İsa Aleyhisselam tebliğinden haberdar olmayan bir kitle varsa, bunu onlar hakkında söyleyebiliriz Allah Allah. Başka soru var mı?
Soru değil de yani şey e, Yahudilerin Hristiyan e, İsa Aleyhisselam'a iman etmesi konusunda yani oradaki davet e, umumi bir davet değildir. Yani Hazreti Muhammed'in tüm e, insanlara bir davet söz konusu. Oradaki bölgesel bir davettir. Onun ayrı, yani ayrılması gerekmez.
İsrailoğullarına yönelik, evet, yani onlar
Yani şey diyemeyiz belki de. Yahudilerin de İsa Aleyhisselam'a iman etmesi gerekir. Ee, öyle mi anlamamız gerekir?
tabi İsa Aleyhisselam da bir İsrailoğulları peygamberidir. Yani onun peygamberliğinin muhatabı olan kitle de İsrailoğullarıdır. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığa göndermiştir. Evet.
Hocam ben iki soru soracağım da sondakini hani sıcağı sıcağına sormuş olayım. Ee, söylediğiniz üzere muvahhid Hristiyan ve Museviler için demiştiniz ya.
Evet.
Yani tek Allah inancı olan, yani Rus'ta o sahih olan çizgiyi getiren, taşıyan diye. Bugün için e, böylesi topluluklardan bahsedebiliyor muyuz? Yani bu
Yahudi kitle içerisinde var mıdır bilmiyorum ama Hristiyan diye bilinen kitle içerisinde vardır.
Bogomil Kilisesi gibi.
Gibi e,
Peki bunlar e, Resulullah'a itaat ile mükellefler mi?
tabii.
Yani bunu mevcut iletişim şartları dahilinde duymamış olmaları geçerli bir mazeret.
Ha, duymamış olurlarsa cennete giderler.
Peki duydularsa iman ettiler.
Duydularsa iman etmekle mükellefler.
Bu durumda e, Hazreti İsa'ya olan e, inançları onlar için bir fayda sağlayacak mı?
Tabii.
Yani Resulullah'ı duyduktan sonra onların Hazreti İsa Aleyhisselam'a itaatlerinin onlara bir faydası var mı?
Hazreti İsa Aleyhisselam, onların İsa Aleyhisselam'a itaati, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a imanlarına münafi değil ki, aykırı değil ki.
Ama Resulullah'a itaat etmemiş oluyorlar. Haberdar olup da itaat etmemişlerse diye soruyorum.
Hayır, o haberdar olmanın anlamı itaat etmek, iman etmek, inkiyat etmektir. Yani haberdar olmaktan niye bahsediyoruz biz? Tebliğ daveti duymuş ve fakat gereğini yerine getirmemişse bir insan kafir olarak ölür. Hakkıyla duymuşsa, haberdar olmuşsa.
Bir de e, hadiste bahsettiğiniz o ilk kişi. Yani iki ayrı ecir alan hem Hristiyanken Yahudiyken sonrasında Müslüman olduğunda iki ayrı ecir
Hristiyan ve Yahudiyken değil. O, o şeyi yaptık, tefriki yaptık.
olarak, Hristiyan veyahut da Yahudi olarak, sonrasında da yine Müslüman olarak.
Hayır, öyle değil işte. Hristiyan ve Yahudi kitle içerisinde yaşamakla birlikte Yahudi ve Hristiyan olmayan, muvahhid Musevilik, muvahhid İsevilik üzere bulunan, bunlarla Yahudi Hristiyanları birbirinden ayırıyoruz.
Tamam.
Bu iki kitle bir değil. Şimdi alayım soruyu yani.
Yani buna göre o zaman bizim bütün peygamberleri Resulullah ile beraber kabul ediyor oluşumuzun bundan farkı ne oluyor da biz iki ecir almıyoruz, onlar iki ecir almış oluyorlar.
Baştan onu söyledim. Onların iki ecir alıyor olması bizden fazla ecir alıyor olmaları anlamına gelmiyor. Onlar iki ayrı amel için iki ayrı sevap alıyorlar. Yani hadiste ifade edilen durum, o zaman bunlar niye zikredilmiş bu hadiste? Böyle çok olağanüstü bir durum yoksa bunlar niye zikredilmiş? Son fasılda bu sorunun cevabı gelecek. O da şudur.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada birbirine bağlı, birbiriyle bir şekilde ilişkili iki farklı amelden bahsediyor. Bu iki farklı amel birbirine bir şekilde bağlıdır ve her ikisi de işlendiğinde iki sevap alıyor işleyen kişi, amellerin sahibi iki sevap alıyor. Efendimiz bundan bahsediyor. Yoksa kat kat sevap alacaklar. Sevapları normal Müslümanların, ümmeti Muhammed'in sevabından daha fazla olacak anlamında değil. İlk bakışta böyle bir şey geliyor insanın aklına ama öyle değil. Buyurun.
Ee, şöyle söyleyebilir miyiz? Hani e, biz Peygamber Efendimiz'e iman ederken e, Hazreti Muhammed'e iman ediyorum demek aslında ondan önce gelen peygamberlere de iman etmeyi gerektiriyor.
Elbette.
Ama hani ters bir okuma yaparsak Hazreti İsa'ya ya da Hazreti İsa'ya her iman eden kişi Hazreti Muhammed'e iman etmiş olmuyor.
Evet.
Hani o iki ecir almalarının sebebi o hak olan çizgiyi korumaları ve oradan sapmadan devam etmeleri mi acaba diye e, geldi aklıma. Çünkü biz zaten iman ettim derken hepsini içine alarak, hepsini kabul ederek bir iman etmiş oluyoruz ama onlar bir seçimle, bir yol ayrımıyla karşılaşıyorlar. E, ve oradan devam etmeleri gerekiyor.
Evet. Bu söylediğiniz çok doğru. Az önce okuduğum, mealini okuduğum ayet-i kerimede onlarla ilgili enteresan bir şey dikkatimizi sunuluyor. Ona e, bir kere daha dönelim. E, diyorlar ki biz buna iman ettik. Yani Kur'an'a iman ettik. Şüphe yok ki bu Rabbimizden gelen hak bir kitaptır. E, şüphe yok ki biz bundan evvel de Müslümanlar olmuştuk zaten. Nasıl? İsa Aleyhisselam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdelemiş. Yani benden sonra adı Ahmet olan bir peygamber gelecek buyurmuş. Dolayısıyla o havariler ve onların hak çizgisini sürdüren muvahhid çizgi, muvahhid İseviler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğine iman etmiş insanlar. Bunu biliyorlar. Fakat esas ilginç olan şu, işte onlar ki sabırları sebebiyle mükafatları kendilerine iki defa verilecektir. Bu kitle gerek Esseniler, gerek Aryanistler ya da işte bugünkü Avrupa'daki haliyle hak, e, hür Hristiyanlar bir sabır imtihanıyla yüz yüzeler. İçinde yaşadıkları toplumdan, Yahudilerden ya da Hristiyanlardan bir baskı görüyorlar. Essenilerin durumunu anlatmıştık daha önce. Hem Yahudilere karşı hem Romalılara karşı müthiş bir var, varoluş yok oluş mücadelesi veriyorlar.
Onun için çekilip dağlarda, mağaralarda yaşamak zorunda kalıyorlar. Bu korkunç bir imtihandır ve güçlü bir sabır, bir direnme, bir dayanma gücü gerektirir. İşte onlara bu sabırlarından ötürü iki defa ecir verilecek. Aynı şeyi Hristiyan kitle içindeki Aryanistler için ya da Hristiyanlar için de söyleyebiliriz. Onlar da mesela bu üç yüz yirmi beş İznik Konsili'ne Hristiyan coğrafyadaki bütün kitleler, bütün cemaatler katılmış. Fakat Roma İmparatorunun Paulusçu çizgide Hristiyanlığı kabul etmiş olması dolayısıyla bu Arius ve onunla birlikte bulunan muvahhidler bu konsilden kovulmuşlar, uzaklaştırılmışlar ve bundan sonra müthiş bir kovuşturma başlamış bunlar için. Hatta daha önce de söylemiştik, Protestanlar bilhassa ve tabii Katolik bölgede yaşayanlar için de Katolikler bir cadı avına çıkar gibi bu muvahhid İsevileri avlamaya çıkmışlar. Yakaladıklarını diri diri yakmışlar. Calvin'in böyle diri diri yaptığı muvahhid İseviler var. Protestanlığın kurucusu Calvin. Dolayısıyla bunlar aynı zamanda bir direnme, bir sabır mücadelesi imtihanıyla da karşı karşıyalar. İşte bu sabır dolayısıyla onlara ecirleri iki defa verilecek. Böyle bir durum da var yani. Evet.
Ee, özür dileyerek bir şey ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Ee, ayet numaralarını söylerken sonra isimlerini de söyleyebilir misiniz?
Ha.
Daha sonra bakabilmemiz için.
Bu okuduğum Kasas suresinin elli iki ve elli dördüncü ayet-i kerimeleri.